yirmi bir Şubat iki bin yirmi dört Çarşamba, Ergün YILDIRIM, Star Gazetesi. Din eğitiminde medrese ve ilahiyat diyalektiği. Din eğitimi hayati öneme sahip. Çünkü toplumun doğru din öğrenmesini sağlar. Dini meselelere çözüm getirme yollarını gösterir. Ayrıca bizim gibi büyük bir kültürel mirasa sahip toplumlarda din de bunun önemli bir parçası. Medreseler, İslam toplumlarında tarih içinde gelişen eğitim kurumları. Evlerde ve camilerdeki ders halkalarıyla başladı. Sonra Nizamiye medreseleriyle sistemli hale geldi. Onları önemli kılan ve ayakta tutan iki önemli motivasyon vardı. Birincisi bilim yapmayı sevenlerin seçtiği bir yoldu. Evde, camide, köylerde, şehirlerde okurlardı. Ailelerinden ayrılır, evlerinden uzak kalırlardı. Bilim yapma tutkusu hakimdi. İkincisi ise medreselerin giderlerinin vakıf gelirleri tarafından karşılanmasıyla ilgiliydi. Kırsalda ise doğrudan halk destek veriyordu. Bu da onlara görece özerklik sağlıyordu. İlim yapmayı tercih eden para kazanma ve meslek sahibi olmanın ötesinde hakikati öğrenmek ve öğretmek için yapıyordu. Vahdettin İnce'nin söylediği gibi İslam medeniyetindeki medreseler bu anlamlarla varlığını sürdürüyordu. En kırsalda, dağda ve mahrumiyet yerlerinde olanlar bile üç dil öğretiyordu. İslam medeniyetinin ilme yüklediği bütünsel anlama bağlıydılar. İlim, amelle birleşikti. Yasin Aktay ise Erol Güngör'den yola çıkarak medreselerin devletten bağımsızlığının zararlara yol açtığını ileri sürüyor. Çünkü halka bağlılığın hurafelere yol açtığını belirtiyor. Aktay'ın ve Güngör'ün bu tespitlerine katılmak zor. Çünkü halk nazarında alim çok saygı duyulan, dediğine inanılan ve birçok konuda kendisine danışılandır. Çok önemli yapıcı rolleri vardır. Fransız sosyolog Bourdieu, Cezayir'in Kabiliye aşiretinde yaptığı araştırmada bunu ortaya koyuyor. Medrese alimleri halk arasında ortaya çıkan toplumsal çatışmalarda barış elçiliği rolünü oynuyorlar. Benzer elçilik davranışı bizim doğu bölgemizde halen devam ediyor. Geçen yıl Elazığ'da Molla Murtaza ile uzun bir mülakat yaptım. Kan davaları, kız kaçırma ve hatta trafik kazalarında yaptığı arabuluculuklardan bahsetti. Bu nedenle İran üzerinden giderek Güngör'ün yaptığı ve Aktay'ın da aktardığı tespit olgularla çelişiyor. Medreseler zamanla fonksiyonlarında ve anlamlarında irtifa kaybına uğradılar. Osmanlı son yüzyılında ıslahat programları geliştirildi. Bu konuda belli adımlar da atıldı. Örneğin İstanbul'da bazı medreselerde sosyoloji dersleri okutulmaya başlandı. Ancak Cumhuriyet ideolojisi her çeşit ıslahatçı değişme programlarını reddederek inkılapçı yöntemlere yöneldi, medreselerde kapatıldı.
İlahiyat fakülteleri temelde laik devlete bağlı din kurumlarıdır. Laikliğin ve pozitivizmin resmi ideoloji kabul edildiği yapı içinde boy verdiler. Egemen ideoloji her zaman dini geri kalmanın nedeni gördü. Yine dini bilime karşı olmanın ve şeriatı getirebileceği suçlaması içinde algıladı. Bu yoğun algı ve bilinç müfredat, milli bayramlar, radyo ve gazeteler aracılığıyla pompalandı. İlahiyat her zaman bu suçlama korkusuyla ürkek davrandı. Özerk üniversite arayışından en az o yararlandı. Bundan dolayı yeni düşüncelere cesaret edemedi. Sadece İslami mirası aktarma görevini üstlendi. Bu konuda da önemli adımlar attı. Modern bilim tamamen kapitalizm ve ulus devlet bağlamıyla bütünleşir. Bu nedenle hakikat arayışı ve toplumu aydınlatma rolü çok sınırlı. Bilim eğitimi de diploma dağıtmak, kariyer kazanmak, meslek sahibi olmak için yapılıyor. İlahiyat da bu bütünsel sistemin bir parçası. Bundan dolayı sırf din için dini ilimleri öğrenmek iştiyakı yok denecek kadar az. O da pazar, rekabet, güç paylaşımı içinde konumlanmakta. Çözüm şudur: İslam hakikatine inanan, bilme iştiyakı içinde olan ve yaşadığımız dünyayı idrak edebilen kişileri seçmek ve sonra da onlara dini ilimleri tahsil edebilecekleri özerk bir ortam sağlamak. Not: Mardinli Mele Taha rahmete göçtü. Ailesinin ve biz dostlarının başı sağ olsun.